Biz de yani otomatikman ortak olduk desene. Artık sadece kanka değiliz.
Evet, öyle olduk galiba.
Çocuklara ne çabuk büyüdüler ha. Göz açıp kapayıncaya kadar kocaman adam oldu hepsi.
Vallahi billahi.
Aslında o kadar da hızlı olmadı babacığım. Sen nadiren gördüğün için beni. Sana öyle geliyor bence.
Ya.
Annesiyle bir olup beni bozmaya bayılırlar.
Aynı biliyor musun? Vallahi aynı, billahi aynı. Bizimkiler de ya, ayaklarına bir top gelmeyi versin yani. Direkt lap doksana yani. Maşallah bir de çok iyi golcülerdir ikisi de. Yani daha boş geçtiklerini görmedim ben.
Ya maşallah, maşallah Akif'ciğim. Senin de benim ayağımın önüne vermediğin pas yok bugüne kadar. Hayatımız hep olaylar, olaylar.
Akif'im delikanlı kim? Akrabanız mı?
Akrabamız, akrabamız tabii. Akrabası yakın, yakın akrabası.
Kaan benim oğlum Resul.
Memnun oldum efendim.
Memnun oldum.
<laughs> Doğru ya. Geçen gün biri söylemişti. Hani şu başka kadından olan çocuğundu değil mi? Öyle bir şeyler.
Ailecim, bu bizi ilgilendirmeyen konu olabilir. Böyle detaylara girmeyelim istersen.
Yok canım, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Biz alışkınız. Biz <laughs> çoktan alıştık. Evet, başka kadından olan çocuğu. Değil mi Akif'ciğim? Ee, bakar mısınız? Ben de bir kadeh alayım.
Ben de. Lütfen.
Resulcüm, Kaan benim Nebahat'ten olmayan oğlum. Bu sene daha yeni katıldı ailemize.
Nasıl mutlu olduk anlatamam. Cidden.
Avrupa'da da insanlar böyle biliyor musun Doruk? Böyle kalabalık kalabalık aileler. Böyle hep beraber yiyip içiyorlar. Çok özeniyorum öyle kalabalık ailelere.
Doğrudur.
Heh. Gayrimeşru çocuğa da kılıf buldu babam bak.
Resulcüğüm, var mı bizde bekleyen böyle bir sürpriz? Hayır, sen onu da yaparsın çünkü.
Aylacığım, bence biraz fazla içtin, kalkalım mı?
Yo, ben gayet iyiyim. Hem biz Nebahat'cığımla içeceğiz biraz. Ne de olsa aynı hayatın mutsuz kadınlarıyız. Öyle değil mi aşkım?
Yani evet, evet. <laughs> E o zaman <clears throat> Doruk'cum sen çağırsana garsonu. Bir şişe daha açalım. Yetmeyecek.
Arkadaş, yani vallahi iş görüşmesi diye geldik. Konu nerelere geldi ya. <laughs> Keşke biz baş başa yapsaydık şu görüşmeyi değil mi? Maşallah bugün de herkesin eteğindeki taşları dökesi varmış ya Resulcüm. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Ay ne boş ya, lütfen hadi. Kalkalım bunları, dans etmeye gidelim.
<laughs> Ay olur mu bu saatte ne dansı?
Aman bıkmadık mı be mutsuz olmaktan? Yıllardır aynı adamlara üzül üzül. Yeter ya, hadi salalım şunları, hadi gel.
Ay vallahi ne güzel söyledin ya. Ay ağzına sağlık. Vallahi seni saldım Akif. Hadi yürü git, saldım ben seni.
Beni salma, salma beni. Ne boşçum şimdi tövbe. Bir yudum içince öyle içinden canavar çıkıyor. Beni sonra salarsın beni. Belki.
Hadi iyi. Hadi ben sonra salacağım. Ay, iyi geceler.
Hadi.
Görüşürüz.
Oğlum ben anneni arabaya götürüyorum, ceketimi al. Hadi. Canım benim. Hadi.
Sen de ceketini al oğlum.
Sen de iyi eğlendin bakıyorum.
Vallahi çok hoşuma gitti benim. Süper yani.
Gel anneciğim.
Giy Aylacığım. Oğlum, eve gidince annenin yatak odasına sen çıkar tamam mı? Merdivenlerden tek başına çıkmasın.
Sen? Gelmiyorsun anladığım kadarıyla.
Ben gelmeyeceğim evet.
Sorma müteahhit. Ne zaman geldin ki zaten?
Berk yapma oğlum böyle. Aynı evde yaşamayı denedik birlikte ama başaramadık biliyorsun.
Biliyorum biliyorum bir şey demedim zaten. Unut gitsin.
Yarın sabah bizim otele gelsene, birlikte kahvaltı yaparız baba oğul.
Yarın sabah benim okulum var ya. Başka zaman artık.
Bak okul demişken artık o okulun yarı ortağı da sensin. Ataman Koleji'ne ortak oldun.
Hadi gidelim biz anneciğim.
Gel. Bir taksi rica edebilir miyim?
Tabii Resul Bey.
Efendim?
Alo. Aa, merhaba. Ben Suzan. Bu telefonun sahibiyim. Siz kimsiniz?
Ben de Resul hanımefendi. Telefonunuzu düşürdünüz. Arkanızdan geldim ama yetişemedim.
Evet. E, demek siz buldunuz. E, nerede buldunuz acaba? Öğrenebilir miyim?
Özkaya Holding'in girişinde hemen.
Ha, doğru. Ben biraz kafam karışık çıkmıştım oradan.
Bu saate kadar yokluğunu fark etmediyseniz ya kendinizi oyalayacak ya da kafanızı dağıtacak bir şeyler bulmuşsunuz demektir.
Yok yok. Bulmadım. Yani kızım ancak eve geldi de başka da telefon yoktu zaten. Ben de arayıp... Bir, bir dakika, bir dakika. Ben size ne açıklıyorum? <laughs> Bu çok saçma bir konuşma oluyor şu anda. Ee, ben telefonumu nasıl alabilirim sizden? Onu konuşalım lütfen.
Yarın sabah yine aynı holdingde olacağım. Danışmaya bırakırım, oradan alırsınız.
Hah, tamam. Teşekkürler.
Rica ederim. Zevkle. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne gereksiz samimi bir adam bu. Neydi adı? Ay unuttum. Neyse. Danışmaya bırakırım dedi zaten. Oh yaşasın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.